Hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugün burada merasimlerin en hayırlısı için buluştuk. Elhamdülillah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenenleriniz ve öğretenlerinizdir buyuruyor. Kur'an'ı öğrenmek, öğretmek, hıfz etmek en hayırlı iş olduğuna göre onun merasimi de en hayırlı merasimdir. Bunu bize yaşatan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim hayat kitabımız, hayat rehberimiz. Bakara suresinin ilk ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Elif, la, mim, zâlikel kitâbu lâ raybe fîh, hüden lil müttakîn. Elif, la, mim. İşte bu kitap müttakiler için rehber olan, hakkında şek ve şüphe olmayandır. Böyle bir kitap Kur'an-ı Kerim. Hüden lil müttakîn, müttakilere hidayet kaynağı, hidayet rehberi. İşte bu kitabı muhafaza etmek Rabbimizin bir vaadi. Bu vaadinde buyuruyor ki, Estaizu billah, İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Kur'an'ı muhakkak biz indirdik. Şüphe yok ki biz indirdik. Onun muhafızı, koruyucusu da biziz. Rabbimizin böyle bir müjdesi var, vaadi var. Kur'an-ı Kerim'in korunmuş bir kitap olacağını müjdeliyor, vaat ediyor. Kur'an-ı Kerim'in korunması çeşitli vasıtalarla olur. Yazmak bir vasıtadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gönlüne, kalbine, zihnine vahyedildikten sonra Vahiy katipleri işte Kur'an-ı Kerim'in korunmasının en önceki, en öncelikli vasıtaları olmuşlardır. İkinci vasıtalar da hafızlardır. Yüzlerce, binlerce, milyonlarca Müslüman Kur'an-ı Kerim'i hıfzetmişler ve bu ayeti kerimenin hikmeti onların hıfızlarıyla, hafızlıklarıyla ortaya çıkmış. Bu bir mucize. Kur'an-ı Kerim başlı başına kitap olarak bir mucize. Onun mucizevi özelliklerinden birisi de çok kolaylıkla, rahat bir şekilde hıfzedilebiliyor olması, ezberleniyor olması. Dünyada hiçbir kitaba nasip olmayan Kur'an-ı Kerim'e nasip olmuştur. Bu da Kur'an'ın mucizesidir. Mucizelerinden en önemlisidir belki de. Ne Yahudilerin Tevrat'ının, ne Hristiyanların İncil'inin, ne Hinduların kutsal kitabının diğer pek çok milyonlarca mensubu olan inançlar var. O inançların hiçbirisine nasip olmayan hıfız konusu, uygulaması Kur'an-ı Kerim'e nasip olmuştur. İşte bu da inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun ayeti kerimesinin müjdesinin bir sonucudur. Kardeşlerimiz, burada hafızlarımız, kızlarımız var. Onlar da biraz sonra gelecekler inşallah. Ülkemizde kızlarımız, erkek hafızlarımız toplam yüz yetmiş bini aşkın hafızımız var. İcazetnameli. İcazeti olmayanlarla birlikte belki bunu katlamak lazım. İnşallah onlar da icazetini alamamış olanlar da alabilirler. Bu imtihanı başarabilirler. Hafızlarımıza verdiğimiz icazetnamenin besmele, üzerindeki besmelenin altında yazan bir ayet, bir de hadisi şerif var. Ayeti kerime biraz önce okuduğum ayeti kerimedir. Kur'an'ı biz indirdik. Estaizu billah. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Onun muhafızı biziz. Sol tarafta yazdığımız hadis-i şerifte Gâle Resulullah, Meselüllezî yakra'ul Kur'âne ve huve hafizun lehu ma'as seferatil kiram. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kur'an-ı Kerim'i hıfzedip onu okuyan kimseler şerefli meleklerle beraberdir. Allah'ın kerim melekleriyle beraberdir. Ne mutlu hafız olanlara. Onlar sürekli meleklerin kanatları altında adeta. O meleklerle beraber olmak bir kul için, bir insan için, bir Müslüman için mükafatların en büyüğü, lütufların, nimetlerin en büyüğüdür. Onun için ben diyorum ki, yeryüzünde bir Müslümana, bir insana nasip olabilecek en büyük ünvan hafızlık ünvan, ünvanıdır. Dünyevi her türlü ünvanların üzerinde bir yeri vardır hafızlık ünvanının. İşte bu kardeşlerimiz bugün o ünvanın merasiminde buradalar. Allah Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okumayı, anlamayı, hıfzetmeyi ve nihai hedef olan yaşamayı hepimize nasip eylesin. Nihai hedef Kur'ani bir hayat tarzıdır. Hayatımızı Kur'an'a göre tanzim etmektir. Eğer bunu yapmazsak ne hafızlığın bir önemi var, ne öğrenmenin, ne okumanın bir önemi var. Okumanın da, öğrenmenin de, hafızlığın da yegane amacı, nihai hedefi hayatımızı Kur'an'a göre tanzim etmektir. Öyle yaşamaktır. Çünkü Kur'an hayat rehberimizdir. Allah Resulü Efendimiz veda hutbesinde bütün insanlığa Kur'an'ı ve sünneti emanet etti. Ashabım, size iki şeyi emanet ediyorum. Bunlara sarıldığınız sürece yolunuzu sapıtmazsınız. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve Resulünün sünneti buyurdu. O yüzden biz Kur'an'a ve sünnete göre yaşadığımız sürece yolumuzu kaybetmeyeceğiz. Sırat-ı müstakim üzere daim ve kaim olacağız inşallah. Yeter ki Kur'an ve sünnetten ayrılmayalım.
Hafızlarımız ömrü boyunca inşallah hafızlıklarını muhafaza edecekler. Kur'an'ı anlamaya, anlatmaya gayret edecekler. Onların hafızlıklarının zekatı budur. Kur'an'ı yaşamak, Kur'an'ın yaşanması için mücadele etmek, hafızlıklarının zekatlarını verecekler inşallah. Biz istiyoruz ki mihraplarımız hafız hocalarımızla süslensin. Minberlerimiz, kürsülerimizde görev yapan hocalarımız hafız olsunlar. Bugün yüz kırk bine yakın hocamızın kırk iki bini hafızdır. Elhamdülillah. Bu bizim için iftihar edilecek ve şükredilecek bir sayıdır. kırk iki bin. İnşallah bundan sonraki süreçte hafızlarımıza atamalarda daha fazla yer vererek, ki onların İlahiyat Fakültesi mezunu olmalarını ben arzu ediyorum. Hafızlarımızın İmam Hatip mezunu, İmam Hatip'i bitirdikten sonra İlahiyat Fakültesi mezunu olmaları gerekiyor ki Diyanet İşleri Başkanlığı'nda daha rahat görev alsınlar. İmam Hatip okullarında gönlüm istiyor ki sınıflarda ders anlatan öğretmenlerimizin çoğu hafız olsun. İlahiyat fakültelerimizde kürsüleri, anabilim dallarını hafız hocalarımız doldursunlar. Elhamdülillah. Bugün biz bu güzelliği yaşıyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığımızdan iki genel müdürümüzün evlatları da hafız oldular. Onları tebrik ediyorum. Yine burada bir Kur'an kursu hocamız var. Onun iki evladı birden bugün hafızlık merasiminde o güzelliği yaşamak kendisine nasip oldu. Onu da tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak her haneye, en azından her sülale, sülaleye bir hafız nasip eylesin inşallah. Çünkü onların onların şefaatine nail olacak hafızların pek çok insana şefaatçi olacağı, anne babası başta olmak üzere akrabalara, sevdiklerine şefaatçi olacağına dair güzel müjdeler var. Biz de bunu arzu ederiz. Tabii ki hepimiz onların şefaatlerini arzu ederiz. Cenab-ı Hak Hafızlarımıza bundan sonraki hayatlarında kolaylıklar nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'i ezberlediler. Şimdi sıra onu anlamada. Arapça öğrenecekler, ulûm-u İslamiye'ye e, gönül verecekler, mesai harcayacaklar. Tefsir, hadis, fıkıh, kelam ve diğer İslami ilimler noktasında gayret edecekler. Toplumumuza önderlik yapacaklar ve netice itibariyle Kur'an'ın iniş amaçlarından olan yeryüzünü karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için gönderildi ya Kur'an-ı Kerim. Estaizu billah, elif, lam, ra. Kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nase minez zulumati ilen nur. Elif, lam, ra dedikten sonra Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a buyuruyor ki, kitabı sana insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarman için gönderdik. Biz de onun varisleri olarak inşallah insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için Kur'an'dan istifade edeceğiz. Elimizdeki rehber Kur'an ve Allah Resulü Efendimizin sünneti. Cenab-ı Hak hepimize bu yolda muvaffakiyetler nasip eylesin. Tekrar hafızlarımızı tebrik ediyorum. Onların hocalarını tebrik ediyorum. Hafızlık yapmak kadar yaptırmak da gerçekten önemli bir iş. Hocalarımız gece gündüz demediler. Mesailerinden fedakarlık yaptılar ve işte pırıl pırıl hafızlarımızın yetişmesine vesile oldular. Anne babalarını tebrik ediyorum. Akrabalarını, destek olan herkesi, hafızlarımızın hafızlık yaptıkları merkezleri, Kur'an kurslarını yapan, yapılmasına destek olan, emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyorum. Tekrar hafızlık merasimimiz hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun. Hepinize en kalbi hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'ın Allah'ın lütfu, keremi hepimizin üzerine olsun.
Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Muhterem hocam, hafızlarımızın hafızlık belgelerini de vermenizi isteyeceğiz. Çok kısa sahnede tutmak istiyoruz sizi. Hafızlarımızın ben isimlerini okuyacağım inşallah. Muhterem Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş da hafızlık belgelerini ve hediyelerini verecek. Ahmet Erdem Ünlü, Arif Uyanık, Muhammed Emin Arslan, Muhammed Ali Tunç, Tarık Selman, Enes Metin, Hasan Hüseyin Boylu, Salih Elmas, Yusuf Çalık, Ömer Faruk Çifter, Selim İlhan, Mehmet Ören, Kerim Ali Öztürk, Bilal Nergis, Yahya Gürses, Kadir Vural.
Genel izleyici kitlesi için uygundur.